Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu ürünü aldım. Ve şu stickerları aldım. Bunlara bakacağız. İlk, ilk bu ürünü açıyorum. Ee, ha, şimdi açtık. Çıkarttım. Bakın. Jackson Stone. Çek bırakmış bu. Arkadaşlar bu arada şunu diyeyim. Benim küçükken böyle bir arabam vardı küçük. Bundan küçüğü. Ne güzel üç yaşımda oynuyordum, kayboldu. Yani bu, bunun küçüğüydü. Abi. Baksanıza. Çok iyi abi. Abi çok iyi. Yeni ürün. Abi çok güzel araba. Çek bırak yapsam. O zaman abicim bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar. Burada benim araba stokum var. Araba stoklamışız. Araba stoku var burada. Kimle yarıştırsam bu arabayı, çek bırak mı? Arkadaşlar Şimşek McQueen de var. Ama o küçük yani. Göstereyim. Şimşek McQueen. Baksanız da aradaki büyük bundan. Bir de şöyle bir arabam var. Çıkart şunu. Çıkar. Ve şöyle bir tane var. Tipleri hiç benzemiyor. Ama çok daha az olabilir. Abi araba çok güzel. Şimdi sticker'ımı açtım. Şimdi sticker'larımı açıyorum.
Abi bu ne alaka? Bu ne alaka? Ne alaka bu? At bunu. <laughs> Hatta dur bunu şey. Şey nerede? Buna yapıştıracağım. Arabanın markası bu arada. Abi, abi trafik trafik dubası ne alaka? Trafik dubası ne alaka yani? Trafik dubası ne alaka? Vallahi şeyimi mi yapıştırsam acaba dolabı? Arkadaşlar, şimdi ben bunu şuraya koyacağım. Şuradan hangi arabayı çektim? Ben de bir git. Şimdi şuradan şu arabayı alayım. Yok, bu olmaz. Şunu alayım. Bu da böyle bir araba. Şunu şuraya koyayım. Yok, bunu şuraya koyayım. Şunu çıkartayım. Şunu şuraya koyayım. Şunu şöyle. Şunu şöyle şu Lamborghini'nin yanına koyayım. Heh. Stickerları da artık birinci sınıfta şey mi yapıştırdım dolapları. Hmm. Abi. Şimdi ne yapsak? Durun. Benim böyle bir arabam varsa ne yapsam ne yapsam ki düşünemiyorum ya. Abi. Oha. Cidden bu çek bırakmış. Ben bunu ilk başta çek bıraksız sanıyordum. Kendinize çok iyi bakın, dikkat. Görüşürüz.